Merhaba arkadaşlar, Nora Tarot'a hoş geldiniz. Abone olan, beğenen ve güzel yorumlarıyla destek veren siz gönül dostlarıma çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Umarım sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz yerindedir ve gününüz güzel başlamıştır. Diliyorum bu Venüs gününde, Cuma günündeyiz. Tabii ki açılımımız zamansız zamana niyet ediliyor ama bugünün de güzelliğini şöyle bir göz ardı edemeyeceğim gönül dostlarım. Şöyle Venüs gününde diliyorum uykuya varmadan beklediğiniz haberler kolaylıkla ve güzellikle gelsin inşallah. Bugün aklımdaki kişinin en gerçek hisleri ne diyenler için oturduk masaya gönül dostlarım. Bakalım açılımımız bize ne şekilde ipuçları, ne şekilde enerjiler akıtacak. Ama öncesinde aşk meleklerimizden almamız gereken şu aşk mesajımızı bir alalım. Daha demin de dediğim gibi açılımımızı zamansız zamana niyet ediyorum. Ne zaman karşınıza çıkarsa size en doğru şekilde rehberlik etmesini diliyorum. Oo, ruh eşini çağırabilirsin diyor. Ruh ikizinizi yaşamınıza çekmek için ruhsal farkındalık adına bir şeyler de yapıyor olmalısınız. Niyet ve inanç doğru kişiyi bulurken de çok önemli. Önce kendinizi çok iyi tanıyın. Kendinizle, gerçeklerinizle yüzleşin. Eski aşkları artık bir kenara koyun. Gönül dostlarım o kadar tatlı geldi ki. Esasında ruh eşini çağırabilirsin diyor ama sanki birazcık sanki böyle eski aşklarla kıyas mı yapıyorsunuz acaba gönül dostlarım? Yani sanki böyle bir uyarı da geldi aşk meleklerimizden ve niyet doğrultusunda inancın da çok kıymetli olduğuna vurgu yaptı. Diliyorum yolunuz kolay aksın gönül dostlarım. Kalbinizden geçen her şeye kolaylıkla ve güzellikle ulaşın inşallah. Allah, çok daha şey yapmadık, niyetimizi <laughs> koymadık. Hemen fırlamaya başladı. Aklınızdaki, kalbinizdeki bağ kurduğunuz kişinin ruh hali enerjisi ne yöndeymiş? Önce bir onu soralım bakalım. Şöyle ahvali nedir, ne yapıyorsun diyelim. Oo, bakış açımı değiştirmekle meşgulüm Nora Hanımcığım dedi. Ama bakış açımı değiştirmek beni daha barışçıl enerjilere soktu. Mutluyum da aslında diyor gönül dostlarım. Yeni kaynaklar bulmuş olabilir. Kendine bu yolda inanmayı seçmiş olabilir. Evet, yapabilirim enerjisine girmiş sanki ama tabii ki kutsal ruhu da arkasında hissetmekle beraber başlayacak, girişecek istediği her şeyi elde etmeye sanki. Özellikle bulunduğu çevre tarafından ya da içine girdiği yeni sosyal çevreler tarafından birazcık dışlandığını hissediyorsa kendi aslında evet ben kendi değerlerimi biliyorum, kendi çizgimi biliyorum. Çok da kabullenip kabullenilmemek benim umurumda da değil esasında tavrıyla şu anda daha müdanasız enerjilere girmiş olabilir. Öte yandan da maddi durumuyla ilgili bir takım netleşmeler var gönül dostlarım. Sahip olduklarını gözden geçiriyor olabilir ya da şu anda finansal haberler geliyor olabilir. Öte yandan da mali tablosuna yönelik hareket kabiliyetini arttıracak. Ortaklı paralarla ilgili gündemlerine kafa yoruyor olabilir. Daha değerli kağıtlarla da uğraşıyor olabilir. Borsa diyeyim, siz anlayın gönül dostlarım. Öte yandan da ortaklı paralarla ilgili gündemleri olabilir. Kredi, borç, nafaka, tazminat, sigorta, vergi konularında bir takım gelişmeler yaşıyor olabilir. Hatta farkındalığını arttıracak gelişmeler yaşıyor olabilir. Tabii ki kendisi huzurlu olmanın peşinde ama bir şeyler iyi olsun isterken de sanki hani biz plan yaparken de kader gülermiş gibi bir cümle vardı. Bilmiyorum yanlış mı söylüyorum şu anda ama gönül dostlarım. Özellikle kendi hayatıyla ilgili ya da sevdikleriyle alakalı bir sağlık hassasiyeti doğmuş olabilir. Ameliyat gündemleri olabilir gönül dostlarım. Öte yandan da yatırım konularıyla alakalı net olarak kendisini güçlü hissetmeye çalıştığı, öte yandan da ruhsal sağlığı için kafaya bir şey takmamaya çalıştığı bir enerjide. Tabii ki bu etki geçici diye de kendi zihnini sakinleştirmeye ve kendini telkin etmeye de çalışıyor olabilir. Bakalım sizinle ilgili enerjisi ne yönde, onu da bir soralım. Sizinle ilgili enerjisi ne yönde? Aklınızdaki, kalbinizdeki bağ kurduğunuz kişinin, niyet ettiğiniz kişinin, ooo, gönül dostlarım Bismillahirrahmanirrahim. Çok ateşli, tutkulu, cinsel enerjileri çok yüksek. Sizden tensel bir beklentisi var şu anda deli gibi. Dokunmak istiyor, sarılmak istiyor, öpmek istiyor, koklamak istiyor sizden. <laughs> Yine sesim düştü aşağı doğru gönül dostlarım, siz beni anladınız. Ama hani bazen böyle bir kucaklaşma tam da şu anda ihtiyacım olan şey diyor gönül dostlarım. Hani böyle bir sımsıkı sarmak, şöyle bir kokusunu içine çekmek, şu anda bir yanımda olsaydı, ah keşke böyle olmasaydı gibi keşkelerle mücadele ediyor olabilir ama öte yandan da dokunulmak da istiyor gönül dostlarım. Çünkü fazlasıyla şefkatli enerjiye, sevgiye ihtiyacı var gibi. Kalbini açık tutmasına yardımcı oluyor esasında bu dokunma ihtiyacı. Çünkü aidiyet duygusu eksik olabilir bu insanın. Belki de sizin onun hayatına girişinizle beraber hayatına bir yön vermeye de bu insan ilk defa doğru düzgün bir şekilde kararları doğrultusunda keskin bir bakışla da yönelmiş olabilir. Hayatının kontrolünü ve sorumluluğunu üstlenmek istiyor esasında. Çünkü diyor ki vereceğim her karar bizim kaderimizi belirleyecek. Bunu o kadar çok istiyorum ki diyor ama istemediğim şeyleri hayatımdan uğurlamanın aşamasındayım diyor. Senin uğruna kimi silmem gerekiyorsa silerim çünkü sen o kadar masumsun ki hatta tanıdığım en masum şey olabilirsin diyor. Bana şefkatle, sevgiyle, sonsuz bir hoşgörüyle öyle geniş bir alan açtın ki ben diyor şımardım diyor. Sevgi arzusu olabilir gönül dostlarım, kusura bakmayın içimden geldi. Yani yareninize böyle biliyorsunuz ben hiç hani öyle hakarete varıcı şeyler, ithamlarda bulunmuyorum. Özellikle dikkat ediyorum ama hani sevgi arzusu dememde de bir problem yoktur diye düşünüyorum. Bilmem siz ne düşünürsünüz?
<laughs> Ama istemediği şeyleri artık odağını tamamen kapattığı, çünkü kendisine doğru çekildiği bir insan var. O da sizsiniz gönül dostlarım. Sizinle ilgili enerjide esasında bu insan geçmişteki tüm yaralarından kurtulmak, belki de geçmişinde bir travma varsa ya da halihazırda günübirlik ilişkilerden bile yara almaya açık hale getirdiğin kendisini farkında bile değil gönül dostlarım. Bir şuursuzluk hali içerisinde kendini sadece korkularına gark etmiş ve belki özellikle de gönül mevzularında korku dolu bir kalbin sahibi ise şayet kalbinin kapılarını sonsuza dek kapalı tutmaya çalışan bir insan bulduk karşımızda. Öte yandan da kalbini açması için evrenden bir takım işaretler ve sinyaller alıyor olabilir. Tabii ki hayatın üzüntülerini, belki sert ve acımasız darbelerini, belki sizin masumiyetinizle şifalandırabileceğini, belki de geçmişe dair sizden özür dilemesi gerekiyorsa ya da telafi etmek istediği bir şeyler varsa gönül dostlarım, artık o teklifler, özürler, belki de şifalanmak adına yine kendini ön planda tutarak birazcık o adımı sanki getirebilir ama sizin masumiyetiniz onu en çok çeken şey gönül dostlarım ve bir çocuğun neşesini ve merakını hala koruduğunu söyleyebilirim sizinle alakalı. Sizinle alakalı mutlu ve huzurlu hissediyor ama öte yandan da korktuğu şeyler var bakın. İbreyi ve direksiyonu size doğru kırmış aslında ama biraz adımları ağır olabilir. Biraz ayak diriyor olabilir. Biraz çekiştirmek gerekiyor olabilir. Birazcık yön göstermek gerekiyor olabilir. Hani sanki böyle gürül gürül bir akan şelale, bir nehir var. O nehir yatağını siz belirleyecek gibisiniz. Belki de sizden sinyal bekliyor gönül dostlarım. Tabii ki bu işaretleri aldıysa eğer rehber rüyalar ya da e, saatin gövdesinden gözüne çalınan çift rakamlar ya da gökyüzünden önüne düşen bir kuş tüyü gibi ufak tefek işaretler alıyorsa gönül dostlarım, özellikle de rüyalarını fazlasıyla dikkat çekici buluyor olabilir şu sıralar. Hayalinde canlandırıyor olabilir, dua ediyor olabilir, sizi fazlaca hayal ediyor olabilir. Olumlamalarını belki böyle şeylerle ilgileniyorsa söylüyor olabilir, her şey güzel olacak demek bile aslında bir olumlama, bir belki de geleceğe atılmış bir manifest diyelim, öyle değil mi gönül dostlarım? Ama gerçek aşkın onu bulduğuna sanki bir takım topladığı bilgilerle, yani sinyaller doğrultusunda, işaretler doğrultusunda topladığı bilgilerle o iç sesinin ona yinelediği, tekrar ettiği doğrultuda korkularını artık geride bırakmaya çalışacak gönül dostlarım. Ben kapılarımı kapalı tutarsam, sadece korkuya, endişeye, evhama, belki de kuruntularıma kapılırsam sevgi içeri giremez diyor. Kapılarım kapalı olduğu sürece ben aslında kendi yalnızlığımda çürürüm ve soğuk odalarda belki de tek başıma bu hayata veda ederim, belli mi olur diyor. Gönül dostlarım tabii ki Allah korusun diyelim ama kendi düşünceleri doğrultusunda, çünkü korkuları çok fazla bu insanın.
Belki de yaşanmışlıkları doğrultusunda bir daha yara almaktan da korkuyor olabilir. Belki geçmişi onda büyük bir ağırlık ya da kendi gölgeleri varsa bunlardan kurtulamadığı için belki de korkularla hani beni gerçekten yakından tanısa ya da benim hani ne olduğumu anlasa benden zaten kendisi gider uzaklaşır gibi bir fikri de olabilir. Hani korkudan adım atamıyor gibi gönül dostlarım. Çok enteresan geldi. Kuruntularından daha cesaret edip deneyimlemeye dermanı da yok. Ama küçük adımlarla başlamaya hevesli gibi yavaş yavaş korkumun üstesinden geleceğim ve kalbe üflenen o kuvvetli nefesi şu anda içimde hissedebiliyorum diyor sizinle ilgili enerjilerde. Çünkü sizinle tamamen şu şekil olmak istiyor gönül dostlarım. Artık ben bir şey demiyorum. O kadar tatlı geldi ki. Peki. Aşırı derecede sizinle temas kurmak istiyor. Peki. Şöyle kendime bir yer açayım. Diyelim ki sizinle ilgili şu anda ön plana çıkmış en belirgin duygular aklınızdaki, kalbinizdeki kişiye de bakalım nedir? Bize bir söylesin bakalım. Şu anda niyet ettiğiniz kişi de sizinle ilgili ön plana çıkmış. Aa, enteresan. Peki. Ah, sevilme ihtiyacı. Bakar mısınız gönül dostlarım? Oo, güzel. Aha, peki. Gönül dostlarım bak <laughs> yine yerel tavrıma döndüm. Gönül dostlarım bakar mısınız? Sizinle esasında kendi sevilme ihtiyacı doğrultusunda deli gibi iletişim kurmak istiyor. Bakın. Sarılmak olabilir gayesi, belki duygularını paylaşmak olabilir. Her ne hissediyorsa kalbiyle ya da ateşiyle geliyor diyelim gönül dostlarım. Her iki durumda da bu insan fazlasıyla sevilme ihtiyacı içerisinde ama sizin tarafınızdan bir sevilme ihtiyacı var bakın gönül dostlarım, çok enteresan. Aynı şekilde sizin de sevilmeye ihtiyacınız olduğunu, belki onun gibi yalnız hissettiğinizi düşünüyor olabilir. Sizden haber almaya çalışıyor olabilir, sizi takip ediyor olabilir gizli gizli. Kendisini çokça boşlukta hissettiği, belki uzay boşluğunda savrulan bir yaprak gibi hissettiğini de söylemem gerekiyor. Öte yandan da maddi telaşlar içerisinde olduğunuzu gözlemliyor olabilir. Ya da belki kendisini yetersiz görüyorsa birçok konuda, belki de ona çabuk arkanızı dönebilmenizi, onun kendi maddi telaşeleriyle alakalı olduğu gibi bir çıkarıma da sahip olmuş olabilir. Bu sanrıdan ibaret de olabilir. Durum bu şekilde de olabilir. Kolektife baktığımız için lütfen kendi hikayenize göre alın gönül dostlarım. Öte yandan da sizi artık kaybettiğini, sizin arkanızı döndüğünüzü ve bitirdiğinizi de düşünüyor olabilir. Bu noktada da esasında kendini hatırlatmak adına bir dakika gidemezsin, ben buradayım, ben senden vazgeçmedim, gözüm hala sende. Hani gidiyorum belki gidiyormuş gibi, yürüyormuş gibi başka bir yön seçmişim gibi görünüyor ama ya da sustuysanız gönül dostlarım, araya mesafe girdiyse böyle bir durum da olabilir ama bakın hala kafası arkada sizi gözetliyor gibi. Hala gözüm arkada kaldı, gözüm sende kaldı da diyor olabilir. Tabii ki sizinle ilgili enerji de şu da olabilir gönül dostlarım. Hani size yetememek korkusu da olabilir bu insan. Hani finansal konularıyla fazlaca hemhal olmuş durumdaydı ya. Yatırımlarını belki de gündeminde tutması, kendini biraz daha sizin karşınızda ispatlıyor olmak.
Bu insanın fazlaca onay ihtiyacı olabilir. Aslında özgürlük ihtiyacının yanı sıra birçok dünyaya temas etmek ve onay bulmak vardır. Özgürlük ihtiyacının altında kimi zaman tabii ki genellemeyeyim, sığ bir düşünce olmasın. Çok enteresan geldi ama net olarak bir barış enerjisi ve sevilme ihtiyacı iki tarafta da var gibi. Ah, kıyamıyorum. Peki. Of of of. Peki. Bakalım aklınızdaki kişinin en gerçek hislerini bir soralım. Bakalım tarotumuz ve katinamız ne diyecek? Aklınızdaki, kalbinizdeki, niyet ettiğiniz kişinin, bağ kurduğunuz kişinin. İçim titriyor Noracığım, öyle böyle değil. Vazgeçmeye çalışıyorum. Vicdansız beni her defasında kendine çekmeyi bir şekilde biliyor, inandırıyor diyorsanız gönül dostlarım. Bakalım ya da kopamıyorum diyorsanız bakalım en gerçek hislerine. Oo, enteresan. Şöyle birazcık yukarı çıkalım, sığışalım. Peki. Pu demek istiyorum kendisine. Çok enteresan geldi. Oo, gönül dostlarım. Güzel. İşte sahalarda of of of. O kadar enteresan geldi ki. Sanki böyle giriş gelişme sonuç gibi bir akış var, geleceğiz. Bakalım katinamız ne diyecek? Aklımdaki, kalbimdeki kişinin size bakalım en gerçek hisleri nelermiş? Peki. Oo, ilginç. Kartlar taklalarla geliyor. Peki. Enteresan geldi gönül dostlarım. Vay vay vay, bu ne? Bu ne? Neler oluyor demek istiyorum gönül dostlarım. Bu insan sanki diyor ki birbirimize hem psikolojik olarak iyi geliyoruz hem de esasında birbirimizi zorlayan bir yapımız da var diyor karşılıklı olarak. Bu insan bağımlılık çalıştıran bir insan olabilir bakın gönül dostlarım. Ya da çok şüpheci, belki zaman zaman tabii ki yön değiştiren, arada kalan ya da yön değiştiren derken belki de çok seyahat etmeyi seven birisi. Hani resmin tamamını değerlendirdiğinizin o kadar farkında ki gönül dostlarım. Şöyle ağır asil hareketleriniz, salon hanımefendisi ya da salon beyefendisi gibi bir tavrınız olabilir. Onu fazlaca büyülüyorsunuz. Ateşinizle, suskunluğunuzla ve fazlasıyla seksapaliteniz, o perde arkasından gösterdiğiniz seksapalitenizle gönül dostlarım. O kadar enteresan. Ama bu insan diyor ki denge olursa diyor, şu andaki hissiyatlarım şu yönde diyor. Denge olursa belki de çok fazla öfkelendiğimiz, çok fazla kalbimizin acı çektiği, böyle bir acı yokmuş dedirten bize o şey neyse diyor, bizi yaralayan. Evet belki ben yaraladım, ben yaptım ama diyor, harabeye dönmüş bir şey bile denge olursa inşa edebiliriz yeniden diyor. Bu şekilde hissediyor gönül dostlarım. Şu tarafa doğru aslında giriş gelişme sonuç derken her şeyin çok daha iyiye gideceğine inancı bu insanın çok yüksek.
Enerjiler sanki bizi birbirimize yaren kılmak için öyle bir akıyor ki diyor. Biz de artık diyor karşılıklı birbirini seven iki insan olarak ya da kendi duygularımızla belki zaman zaman yüzleşmekten kaçıyorsak ki kendisi daha çok kaçıyor gibi, daha muhalif enerjilerde kendini kapattığı alanları ya da düşünceleri var gönül dostlarım. Artık yapamamları, edememleri bırakmalıyız diyor. Bırakırsak birbirimize belki de en dengeli şekilde, en adil şekilde kurduğumuz ilişkide ömürlük yaren olacağız diyor. Öte yandan tabii ki sizi daha manevi dünyasında duygusallığı artmış bir şekilde sizi değerlendirmeye çalışırken sizi aynı zamanda ruh eşi olarak ya da ikimiz de aynı terazinin kefeleriyiz dediği ikiz alev olarak da görüyor olabilir gönül dostlarım. Bakın çok enteresan. Bu terimleri biliyor ya da bilmiyor, bilmiyorum ama şu anda net olarak bir belirsizlik içinde akışta kalmayı uygun görmüş olabilir. Karşılıklı olarak belki bu enerjiyi besliyor olabilirsiniz. Sizi birazcık zaman zaman ön yargılı, zor güvenen, kesin yargıya çabuk varabilen bir insan olarak ve kendinizi ve tüm enerjileri ve ilişkiyi, hatta iletişimi durdurduğunuzu, pause tuşuna basmaktan geri durmadığınızı da gözlemlemiş, bu kanıya varmış olabilir gönül dostlarım. Ama bu insanda önünde sonunda bir yuva kurma enerjisi hakim mi sizinle alakalı? Kesinlikle. İlk defa ya da boşandık diyorsanız ya da şu an evliyse bile gönül dostlarım, kapıyı sizin açtığınız bir yuva istiyor bu insan. Çok enteresan geldi. Kadın tarafı kimse, beni izleyen gönül dostum, siz kadınsanız şayet, sizin sanki yön vereceğiniz bir ilişki. Bakın ipler yakın gelecekte sizin elinize geçecek ya da bu insan artık sizin ipleri elinize almanızı istiyor. Ya da beni izleyen gönül dostum erkekse şayet, karşı taraf yakın zamanda şu ipleri eline alacak ve olaya yön verecek. Çok enteresan geldi. Sizinle net olarak bir araya gelmek istiyor. Özellikle adaletsiz yaklaşımlarını bir son vererek artık, çünkü bir sonuç almak istiyor gönül dostlarım. Sizinle alakalı sıkıntılı süreci belki de sizi karanlıkta bıraktığı, belki de zihninizi daha sisli puslu, loş bir ışıkta ilerlemeye çalışıyormuş gibi önünüzü göremiyorsanız şayet, tüm bunlara artık bir son vermek istiyor. Evet, belki sizinle bir yuva kurmak istiyor ama sizin de evlilik istediğinizin farkında olarak esasında sustuğunuzun bilincinde bu insan. Bu açıdan sizi birbirinize uygun görüyor, bunu da söylemem gerekiyor. Ve kendi kadar esasında sizin de ona merak enerjisi çalıştırdığınızı düşünüyor. Bakın sizi gözetliyor, stalk enerjisi yüksek ama sizin de aynı şekilde hala onda olduğunuzu, onu düşündüğünüzü ve onu beklediğiniz gibi bir enerji var bu insanda. Tabii ki geçmişten gelen ya da çok kısa zamanda yoğun şeyler yaşamış olabilirsiniz. Bu yüzden de çokça merak ediyor sizi gönül dostlarım. Diğer taraftan tabii ki enerjiler bu insanı bir yandan da zorluyor mu? Kendi alanımı savunmalıyım ya da işte hani seni bu içinde bulunduğum dünyaya dahil etmeli miyim ya da ben içine kendimi kapattığımı yeni yeni fark ettiğim, çünkü bakış açısı değişikliği var. Evet, kendini de şu konuma almış olabilir. Ya da hayat ağacı beni elimden kolumdan bağlı hale getirdi. Hareket kısıtlılığım var. Yapabileceklerim sınırlı, sana sunabileceklerim sınırlı Enerjisini size hissettirdiği ya da açık açık söylediği ya da ima yollu belli etmeye çalıştığı anda zaten sizi kaybettiğini, sizin buz gibi defansif bir enerjiye girdiğinizin farkında. Sanki bir anda buz kraliçesi ya da buz kralı gibi olmuşsunuz onun gözünde. Donuk ve dışarıya kapalı enerjilerde olduğunuzda gözlemliyor olabilir. Zaten bu noktada adaleti getirecek. Artık o toksik, haksızlık yaptığı, hakkınıza girdiği enerjiden çıkmaya çalışacak gönül dostlarım. Burada artık bir şeyi bitirme enerjisi vardır. Köklü bir değişim vardır. Şu karanlık bitecek ve şafak sökecek. Çünkü sizin varlığınız belki onun ateşini körükleyen, tutkulu, daha heyecanlı, daha cinsel enerjilerini sürekli düşündüğü ve size kafa yorduğu, fantezilerine başrol ettiği sizi ki şurada bir yasak ilişki durumu da vardır gönül dostlarım. Tabii ki şu anda üçlü bir ilişkiden de söz ediyor olabiliriz. Bu insan belki de birisiyle sizin aranızda iki arada bir derede kaldı. Bir kararsızlık var ama bu kararsızlığın yanında sizin yanınıza sabırsız bir şekilde varmayı istemek de var. Ama hem sabırsız hem kararsız olan bu kişi sanki karar veremedikçe onu sıkıntıya götürüyor bu durum. Ve şurada da biliyor ki artık bir sayfayı bitirip yeni bir sayfayı açması ve geçiş yapması gerekiyor. Bu şekilde bu devran dönmez diyor gönül dostlarım. Akıl, mantık ve iradesini kullanarak artık bir karara varacak. Belki de tüm önünde onun kararlarını bulanık hale getiren ne varsa belki de sahip olduğu şeylerin çok da kıymetli olmadığını fark edecek ya da tutunduğu şeylerin çok da sağlam olmadığını fark edecek ve belki de şu alanlarını hani karşısında bir tehdit yokken bile aslında her sözü ve her davranışı ve karşısındaki kişileri özellikle gönül mevzularıyla alakalı kendi varlığını bir tehditkar olarak algılıyorsa gönül dostlarım, bu noktada sınırlarını biraz daha esnetecek olabilir. Çünkü uzun ömürlü sağlam bir ilişki yaşamak istiyor. Bunu hayal ediyor olabilir. Ama hissettiği acı çok yoğun, çok derin, çok fazla sanki onu manevi dünyasına melankoliye sürükleyen bir hissiyatta gönül dostlarım. Hani siz yoksunuz. Hani sanki aramıza o üçüncü kişilerin enerjisini sokmayacaktım der gibi. Belki illaki partner olması gerekmiyor ama şurada bir yasak ilişki durumu olduğu için bunu belirtme ihtiyacı hissettim. Bunu bir parantez içinde alın lütfen. Tabii ki bir anne, bir kardeş, bir arkadaş sözü de olabilir gönül dostlarım. Ama üçüncü kişilerin enerjisi bu ilişkiye, bu iletişime dahil olmuş. Net olarak bu kişi de sanki bu noktada biraz daha kararsız ya da aynı anda iki şeyi istemek gibi maymun iştahlı olarak mı tanımlarsınız bilemiyorum ama sanki zihnen, kalben ve ruhen ikiye bölünmüş gibi. Ama tüm bunları artık daha sağlam bir zemine çekmek istiyor mu? Evet. Belki de hani iş kariyer hayatıyla ilgili de daha sert ve mücadeleci bir hissiyat içerisinde olabilir. Belki de onu daha kabuklu ve daha duvarlı olmasına sürükleyen şey de iş hayatı olabilir ya da daha önceden çok yer almış olması da olabilir gönül dostlarım. Ama hissettiği şey biraz daha Durma, bekleme ve beklediğim noktada da seni kaybedeceğim hissiyatı içerisinde ve sanki sizin susmanız ve soğuk olmanız, aslında söyleyecek çok sözünüz var gönül çatısı altında ama sanki o cümleler, sözcükler boğazınıza düğüm düğüm olmuş gibi, sanki, sanki şuraya bir yumruk oturmuş gibi de hissediyor. Kendi hissettiklerini, kendi duygularını çok şeffaf bir şekilde teması arttırdığı gibi sizin hissettiklerinize de fazlasıyla odak noktası haline getirdiğinde söyleyebilirim gönül dostlarım, ama adil bir şekilde yaklaşmalıyım hissiyatında. Çünkü bir şeyleri toparlamak istiyorsa şayet, şu karanlık kuyularda merdivensiz bıraktın beni dediği size esasında adil gelerek, hani ben sadece alma verme dengesinde hep alan tarafı olmayı önemsiyordum. Hani ne verdiğime, evet vermediğime dikkat ediyordum, verdiğime değil, ama artık verici olmaya da senin uğruna adayım diyen birisi var gönül dostlarım. Belki de sorunları değerlendirmek, doğru değerlendirmek. Bu insan diyor ki hani birbirimiz için şanssız aslında diyor. Bunun içinde bakın yine burada da bir egosunu yıkmamak var fark ettiyseniz. Çünkü şurada bir eşitlik istiyor. Hani eril dişil enerjisini eşitleyecek olabilir, alma verme dengesini kuracak olabilir. Dengeli bir şekilde gelecek gönül dostlarım. Dengesizlik yarattığı ne varsa, belki çok fevri bir insan, belki de fazlasıyla basiretsiz kalan, kendi sorumluluğunu alamayan bir insan ya da sabit fikirliyse artık bakış açısını değiştirmek var ama tabii ki bunu sizin davranışlarınız tetikleyecek gibi. Sanki onun adaleti getirmesini sizi suskunluğunuz, esasında sizinle sağlam bir adım atmasını ya da aileden gelen geleneklerini devam ettirmesini sağlayacak da birazcık sanki böyle ateşli ve kendinizi daha gizemli gösteriyor oluşunuz da olabilir gönül dostlarım. Çok enteresan geldi. Biraz sizi ele avuca sığmaz da görüyor olabilir. Başka rakipleri olabileceğini de düşünüyor olabilir. Aklı tamamen sizde kalmış. Sizi böyle bağlamak esasında dünya düzleminde adı olan, adını koyacağı bir ilişki, belki bir söz, bir nişan, artık sevgilimdir demek, toplum normlarına uygun bir hale getirmek bu insanın gayeleri arasında sizi de onurlandırmak istiyor esasında. Çünkü sizin sorun gibi gördüğünüz şeyleri değerlendirdiği noktada çözülebilecek şeyler olduğunu görüyor. Belki de anneden kaynaklanan bir takım problemler var. Bakın şurada tekrardan vurgu yapmak istiyorum. Sizin ya da onun annesi ya da anne enerjili bir kadından da söz ediyor olabiliriz gönül dostlarım. Şurada da bir yasak ilişki vurgusu geldiği için tekrardan oraya atıfta bulunmak istedim. Eğer bunları engel olarak görüyorsanız bunları engel olmaktan ya da bu şekilde görülmekten çıkarmak niyetinde size somut adımlarla gelmek niyeti. Çünkü sizin varlığınız onun hayatındaki birçok done arasında tamamen bağlantı kurmasına vesile olmuş gibi gönül dostlarım. Çok tatlı geldi. Çok şanslı, çok güzel bir dönemin sizi beklediğini hissediyor şu anda. Esasında biraz da böyle keyiflenmek istiyor. Çünkü sizin yüzünüzü güldürdüğü noktada aranızda iyi bir ilişki potansiyeli olduğunu hissediyor ve şu anda sanki dua etmek önemli gibi gönül dostlarım. Bunu da enerjiler doğrultusunda küçük bir tüyo olarak size söyleyebilirim. Bakalım şu anda size bir şeyler söylemek istese aklınızdaki, kalbinizdeki kişi. Üç tane cümle alalım bakalım.
Ne söylemek istersin şu anda? Peki. Oo, gönül dostlarım, Allah Allah. Bakar mısınız? O kadar enteresan geldi ki. Diyor ki, ruhuma uygun bulduğum kişiyle ciddi bir ilişki kurup uzatmadan hemen evlenmeyi düşünüyorum. Esasında şurada hani evlenme teklifi, söz, nişan dedim ama tabii ki ilişkinizin kilometresine göre alın gönül dostlarım. İlişkiyi bir üst mertebeye çıkarmak, sınıf atlatmak ya da genel istenen bir çerçeveye sokmak da gayeleri arasında olabilir ama sanki bu insan şu anda ciddi bir ilişki kurup hatta bunda evliliğe varmasını da istiyor olabilir. İkinci cümlemiz diyor ki, arkadaşım, sevgilim, eşim, dostum, ne olursan ol, seni kaybetmek istemiyorum ki şurada zaten onu tetikleyen şey, adaleti, daha adil yaklaşımını besleyecek olan şey sizi kaybettiğini düşünmesiydi. Sizi kaybetmek istemediğini net olarak söyledi gönül dostlarım. Onun hayatında kesinlikle olmanız gerekiyor. Çünkü onun için onun hayata dair umudusunuz, ateşisiniz, tutkususunuz. Belki de cinsel enerjileriyle tekrardan temasını kuvvetlendiren, içindeki ateşi yeniden en kuvvetli şekilde yakan bir tek sizsiniz gönül dostlarım. Üçüncü cümlemiz diyor ki, içimi kemiren şüphelerim var, hata yapmaktan korkuyorum. Bu hata yapma vurgusu belki kendi özgürlük alanını, bireysel alanını kaybetmekten korkuyor. Ya da hani şuranın dışına çıkarsam, bir adım bildiklerine öteye gidersem ya da bilmediğim bir alana çıkarsam kendimi deplasmanda gibi hissederim, başıma bir şey gelir, savaşa giriyormuşum gibi hissederim, incinmek istemiyorum korkusu olabilir. Bu açıdan hata yapmamak için kendini beklemede tutuyor olabilir bu insan. Ya da fazlaca karşısında hiçbir şey ya da hiç kimse onu tehdit etmiyorken tehditkar davranışlar ya da sözler ona doğru sanki taarruz ediyormuş gibi algılayıp alanını gereksiz yere kapatıyor, kendini kapatıyor olabilir gönül dostlarım ama bunun altında demek ki hata yapmaktan korkmak varmış. Çok enteresan. Ya da önünü görememek de olabilir. Bakalım şöyle Rumimiz gelsin. Yakın vakitte aklınızdaki, kalbinizdeki kişiden ne gibi adımlar gelir? Bakalım. Hissettikleri doğrultusunda. Ama sizi çok fazla cazibeli görüyor gönül dostlarım. Hani onun hayvani isteklerini coşturduğunuzu da söylemem gerekiyor. Aa, çok ilginç. Peki, o kadar enteresan geldi ki. Tam acep bir ikilemde mi kalacak derken keskin, net bir başlangıç. Bakın gönül dostlarım, pasından arınmış bir kılıç gibi karşınıza şılaks diye dikilecek mi? Kesinlikle. Bu insan bir süre ikilemde kalabilir. Hangi konuda? Bir yanı size gelip dünyaları sunmakta, bir yanı da sanki dur daha zamanı değil. Evet, ben daha iyi bir şeyleri yeni yeni fark ediyorum. Onun benim hayatımdaki kıymetini yeni yeni idrak ediyorum derken hareket etmek doğru mu acep diye kendi küskünlüklerine odaklanmış da olabilir. Hani bir yanı sanki tutsak, bir yanının size çoktan koşup vardığını hissediyor. Hani ben daha buradayken aklım nicedir, çoktandır sana koşup geliyor fikriyle de yüzleşiyor olabilir sık sık gönül dostlarım ama kesinlikle bu insanın size karşı zaafları var. Hani yelkenleri en kısa zamanda indiresi var. Askerler ve ordular olmadan sana egemenlik vereceğim diyor Rumi'miz gönül dostlarım ve tabii ki net bir başlangıç, keskin gönül dostlarım. Hani zihnen bir netleşme olacak bu insanda. Her ne kadar ateşli doğasının yanına şefkatini de ekleyecek olsa da, hani o şefkat ve şehvet dengesini kurmaya çalışacak olsa da zihnen netleşip size görünür, şüphe etmeyeceğiniz, kafasının netleştiği ve sizin tüm soru işaretlerinizi giderecek bir netlikte başlangıç adımını atmak istiyor gönül dostlarım. Kararlar alınmış gibi size doğru esasında sizin dünyanıza uzaktan bakıp bakıp iç geçirme var bir süre ama net olarak o tamamlanmayı hissedeceksiniz gönül dostlarım. Üstelik dünya düzleminde karşılığı olan adımlar olacak. O kadar net gelecek ki şüpheye yer yok diyor enerjiler. Diliyorum herkes kalbinin kılavuzunda, gönül aleminde en doğru olan kişiyi kendisine doğru çeksin. Çok tatlı bir açılım oldu. Tüm olumlu olanları kabul edelim, olumsuz olanları evrene iade edelim. Bugünkü açılımımız da size en doğru şekilde rehberlik etsin gönül dostlarım. Beğenilerinizle, aboneliklerinizle ve yorumlarınızla enerjilere dahil olduğunuz sürece, Rabbim izin verdiği sürece ve nefesim yettiğince enerjileri en doğru şekilde okumaya elçiyim gösterdiğiniz teveccühle. Kimi zaman kızınız, kimi zaman kardeşiniz, kimi zaman da ablanız olarak görüyorsunuz. Çok teşekkür ediyorum. İyi ki kurduk kalpten kalbe en hakiki köprümüzü. Birbirimize akıttığımız sadece duygular çok kıymetli. İyi ki varsınız. Sizi çok seviyorum. Gönül dostluğumuz baki olsun diliyorum. Eğer beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Videoların ve kanalın devamlılığı için ve birçok kişiye ulaşıp rehberlik etmesi için desteğiniz çok kıymetli, yarenliğiniz çok anlamlı. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.